Deniz bitiyor, orada reklam verecek bir mecra kalmıyor. Onun yerine tutmuş Hollywood filmi, aman bu kaslı filmdir, nasıl olsa bunu A B grubu seyreder, meyreder diye fikri var çünkü. Sinemada görmüş, adını duymuş, bir programda duymuş. Şimdi e, bir tane hiç ismini duymadığı bir film alıyor, kim seyreder, hangi hedef kitleye gider, ben bunun hesabını verir miyim, veremez miyim diye kaygı yaşıyorlar. E, televizyon dünyası dışında oradaki rekabet de bu işi desteklemeye uzak. Onun için yakın vadede görmüyorum öyle bir ihtimal. Miniseriler yapılması.
Siz Türk sinemasının gelişimini nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok çok iyi görüyorum. Yani eşkıya ile başladı galiba bu iş. Ee, ve çok teşvik edilmesi gerektiğini inanıyorum. Televizyonların da bu konuda çok faydası oldu. Çünkü televizyonlarda ciddi paralar vermeye başladılar o filmlerin ön satım haklarına falan. Bir tek tabii tuhaf olan şu var. Televiz- e, sinema sanatçısı diye bir şey kalmadı. Televizyon dizilerinden olan genellikle oyuncular gidiyorlar, film çeviriyorlar. Bu ticari olarak da çok e, hoş bir durum yaratıyor yapımcılar adına. Yani bir tane son zamanlarda insan hatırlamıyorum ki film yapmış ve sadece filmiyle sahnede duruyor. E, belki de iyidir. Yani bunu eleştirel gözle de söylemiyorum. Hani televizyonlarda zaten meşhur, e, orada da bu film tutar, insanlar onu seyreder diye gidiyorlar. Ama bazen çok tuhafıma gidiyor. Bir dizinin olduğu gibi bütün sanatçıları bir filmde oynayınca o benim biraz acayibime gidiyor. Onun dizinin devamı gibi oluyor. E zaten bir taraftan da dizilerin devamları da, finalleri de bir film haline gelmeye başladı. E, tabii burada e, belli bir potansiyeli sağmak olarak iyi gözüküyor. Yani adam diziyi yapmış, elli bölüm gitmiş, çok da iyi gitmiş, elli birinci bölüm final, işte bir de sinema, işte Asmalı Konak, Kurtlar Vadisi falan filan. E, herkes para kazanıyor, giden memnun, yapımcı memnun, kanal memnun. Aslında sistem fena çalışmıyor. Ama onun dışında da e, yapılan sürpriz filmler, işte Babam Oğlum falan filan gibi sürpriz filmlerin çıkması en çok beni e, hoşnut ediyor.
Peki siz kurum olarak e, Türk sinemasını desteklemek adına ne gibi şeyler yapıyorsunuz?
Biz valla bütün kanallarımızda şu anda yapılmakta olan bütün filmleri alabilirsek, bizim ekonomik çerçevemiz içerisinde hepsinin Pay T V haklarını, Free T V haklarını, D V D haklarını almak üzere bir karar verdik. Yani zaten kendi D prodüksiyon firmamız var. Orada da yapmış olduğumuz geçmişte birkaç tane film var. Ee, onlar da mutlaka doğru projelerde devam eder. Ama e, televizyonlar olarak da her yeni yapılan filmi mutlaka almak üzere şeyimiz var. Yeşilçam T V'miz var biliyorsunuz. Orada hem eski dönem filmleri hem yeni dönem filmleri gösteriyoruz. Dolayısıyla belki Kanal D'de gösterilmeyecek, reyting almama kaygısı da gösterilmeyecek bir film bile orada seyircileri buluşturuyoruz.
Peki D-Smart bize Türk sineması Anlamda herhangi bir yenilik sunacak mı?
Yenilik derken?
Yani e, mesela şöyle bir şey var. Bize çok fazla mail ve telefon geliyor. Nedir? Çok yayınlanan filmler var. İşte bu Yeşilçam dönemine ait. Sürekli olarak her kanalda rastlayabileceğimiz filmler var.
Tekrar.
Ama bir de onca ödül almış olmasına rağmen bir kere gösterilmiş ve bir daha esamesi okunmayan filmler var.
Doğru.
İnsanlar bunları görebilmek istiyorlar.
Vallahi hepsini toplamaya çalışıyoruz. Yani bilmiyorum, Yeşilçam'ın prototipine bakabiliyor musunuz ara sıra? Ara ara hep orada burada ödül almış filmleri tek tek de olsa topluyoruz. Yani burada sorun bazen bir tane film almak için yanına yirmi tane film çakıyorlar. Onlardan ayıklayıp e, tek tek filmleri almaya, toplamaya çalışıyoruz ki alıyoruz da yani. Ve haftanın belli gününü bu işlere, e, hani cumartesi, pazartesi neyse bir günü var. O günü daha çok böyle ödüllü filmler yayınlanıyor Yeşilçam.
Türk televizyon izleyicisini dünyadaki izler kitleyle kıyas yaptığımızda, işte beğenileri açısından, tercihleri açısından, Türk televizyon izleyicisini siz nasıl değerlendirirsiniz, nereye koyarsınız?
Şimdi bir kere saat olarak baktığınızda dört beş saat televizyon seyrettiği için önce bir Güney Amerika ülkeleriyle biraz benzetmek lazım. İkinci olarak İtalya, İspanya gibi daha Akdeniz ülkeleriyle. Ee, şimdi Türkiye'nin yapısı çok doğudan batıya, kuzeyden güneye hakikaten çok geniş. Yani bugün İsviçre'de olsak bir prototip söylerim size bir otuz derecelik bir açıda A'sı da D'si de uyar. Türkiye'de üç yüz altmış derece bunu tasvir etmeye yetmiyor. Yani demografik farklılık, eğitim, kültür, sosyal yaşam şekli, işte doğunun daha doğudan etkilenmesi, batının daha batıya açık olması, eğitim, eğitim, her şey o kadar farklı ki onun için zaten Türk televizyoncuları çok eleştirilir. Ne yapsan beğendiremiyorsun. Bir kesim beğense öbürü beğenmiyor. Çünkü ortak paydaları yok. Böyle bir geniş toplum. Bazen RTÜK kanununda bile ne bileyim Türk aile yapısına aykırılıktan mesela ceza görüyorsunuz. Şimdi Türk aile yapısını artık tasvir etmek bile sorun. Yani doğuda iki üç karılı adam da var, o yirmi beş çocuklu. E, batıya bakıyorsunuz çocuğunu almış gece kulübünde karşılıklı içki içen, dans eden adam da var. Şimdi bunun hangisi Türk aile yapısı, hangisi Türk değil falan tabii insanın kafasını karıştırıyor. Onun için Türk, Türkiye çok lokal bir market.
Sizin sinemayla aranız nasıl? Yani izlemekten keyif alır mısınız ya da izlediğiniz zaman neyi tercih edersiniz? Ne tür filmler?
Bir kere bir sinemaya gidip izlemeyi daha çok tercih ediyorum. Hiç olmazsa adam gibi seyrediyorum. İşte evde olunca böyle kesiyorum, arasında televizyona bakıyorum, telefon çalıyor bilmem falan filan ya. Televizyona gidip en son geçen hafta Next diye bir filme gittim. Nicolas Cage'in. Keyif alıyorum. Yeter ki kafam dingin olsun. Benim onun için böyle gece dokuz on seanslarına falan gidebiliyorum. Ya da hafta sonları.
Peki son olarak e, sinematurk nokta com ziyaretçilerine iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Çok şey söyledim zaten.
<laughs> Değil mi? Takip edin.
Ben bu tür küçük girişimlerin aslında etkilerinin büyük olacağına hep inanıyorum. Her açıdan. Onun için tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.